Selam. <laughs> Yalnız sizi ayna gibi görüp de şurayı düzeltmem. Ha. Şu an tam kameranın altında deniz var. Minnoş deniz. Silifke'ye gidiyoruz. Buradan açmak nasip oldu kamerayı. Merdivende açamadım. Nasıl indiğimi bilmiyorum zaten, deniz kucağımda. Değil mi kızım? He? Şaşkınlık içinde. Teyzesini bekliyoruz. Teyzesi yukarı çıktı, gelecek. Ve biz sonra çıkacağız. Anne ne yapacağız bugün Silifke'de?
Annem tuvaletini
Kredimizi yatıracağız.
Silifke'ye gidiyoruz.
yapıyor. Tuvaletini yapıyor.
Annesi <laughs> tuvaletini yapıyormuş. Tamam, bekliyoruz anneni. Ne yapacağız anne?
Kredimizi yatıracağız.
Başka? Yemeğe gideceğiz.
Yemek yiyeceğiz.
Esnafa gideceğiz. Esnaf kredi odasına gideceğiz. Ondan sonra e, orada benim küçük bir işim var. Ona <laughs> gideceğiz. Senin saçlarını taramak istiyor Ada.
Oradan anlatıyor.
Hı hı.
Saydı.
<laughs> Adanın saçlarını taramak istiyor. O da annem taradı taradı diyor, yazık. <laughs>
Hiç anormal değil.
Şimdi burası Silifke'de çok güzel bir restoran böyle.
Gayet doğal.
Göstereyim size. Heh. Şöyle çiçekler var. Buna, anne bu çiçeklere ne deniyordu? Kız unuttum pembelere. Şu pembe, şu pembe çiçek, begonviller var. Şurada da şöyle balkon yapmışlar. Yazın da herhalde burayı açıyorlar yer olmadığında. Ama biz şimdi kışın geldik. Bizimkinler de her yeri yıkamışlar, su var. Bak bak Deniz, burada ne var bak.
Kedi var, kedi, kedi gel.
Deniz, Deniz bak gelmiş, kedi buraya gelmiş.
Gel kedi var.
Bak kızım bak, görmedin, bak kediye bak.
Deniz.
Ellemesin, ellemesin Liza.
Kedi, kızım bak bak.
Önünde arkanda bak kedi var.
Göz şöyle dedik gezelim.
Koşturuşa bak. Allah gitti.
Bugün öğle arası çıktık, cuma bugün. Ondan sonra şey yapalım. Önce yemek yiyelim, sonra da işlerimize bakalım. Felekten bir gün. Değil mi anne? Bugün de en yoğun gün ama her gün çalıyoruz be.
Her gün çalıyoruz.
Vallahi doğru. <laughs> Her gün çalıyoruz.
Bugün sabah erkenden gidiyoruz.
El salla baba. Ay baba. <laughs> Bu babamın halleri ne olacak bilmem, alışamadı. Allah koş Esin.
Koş koş.
Bak bak bak. <laughs>
Gel kedi var gel.
Aa ya hiç durmuyor, hiç durmuyor.
Gel Deniz.
Yemek gelene kadar biraz oynasın, iyice acıksın dedim ama her yer su.
Deniz gel kedi var kızım gel. Gel hani kedi?
Her yere giriyor, şak diye basıyor ayaklarını.
Kedi var kedi kedi. Deniz bak kedi var kedi.
Kızım bak burada kedi var, miyav miyav miyav.
Girdiği yere bak. Ay, o da kaçıyor bak şimdi.
Baba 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 baba.
Zaten şimdi tüm değiştireceğim.
Gider kuyruğundan yakalar şimdi.
Kızım kuyruğunu elleme.
Kedi hayvan yedi.
Allah. Kızım düşersin düşersin.
Gelecek baba baba baba.
Çekil bir ada, bir çekil. Ada çekil.
Ada çekil çekil, bir yeri sıkışır.
Ada çekilir misin?
Allah kafasını sıkıştı.
Kedi kovalıyor.
<laughs> Kızım bak geçen de tırmalıyordu seni bir tanesi ha.
Ay ama girdi vallahi, helal olsun.
Gizem neresini tuttu?
Şu an tutmadı.
Tutmadı sadece. Ay dibinde diye nasıl sevinir. Restorandan çıktık. Ee, <laughs> restorandan çıktık ama nasıl çıktık? Deniz durmadı tabii ki yemek yerken. Elimiz, yüzümüz, üstümüz, her yerimiz salçalı sular, yağlar, Allah'ım aklınıza ne gelirse böyle bir bulaşık halinde çıktık. Oradan e, tekrar Deniz'le bana kıyafet almaya gittik. Çünkü benim yemek fikri aklımızda yoktu. Birden gidince yedek de almamıştım. O yüzden e, o halimizi size göstermek istemedim. Tekrar Deniz'e kıyafet aldık. Bana kıyafet aldık. Ben hatta üstümü değiştiremedim. Deniz'inkini anca değiştirebildim. Durmuyor çünkü hiç. Ee, ondan sonra oradan da resmi kurumlara geçiş yaptık. Sonrasında e, tekrar e, Esin'in yeni evinin e, beyaz eşyalarını almaya geçtik. O sırada da ben size geçen hafta çekemediğim e, beyaz eşyalarım hala daha gelmedi. O ayrı mesele. Onları da dedim çekeyim bir göstereyim. Ondan sonra oraya geçtik. Çünkü şimdi ben bir anda da böyle direkt geçmek istemedim böyle video video. Çünkü çok kısa video çektim. Ara ara size böyle giriş yapacağım. Onları anlatacağım. Eğer tekrar şimdi bir editleyeyim bakayım. Gerek kalacak mı bilmiyorum. Bakacağız işte. Niyeyse şöyle tencereleri tepeye dikmişler. Bugün Esin evini eşyalarını seçmeye geldik. Ama ben tencereleri görünce bayıldım.
Ee, yaşımız da kaç oldu bu saatten sonra bir tane
Ondan sonra bugün bir tane çaydanlık alacağım. Çaydanlığımız bozuldu.
Ya bu abla buzdolabının aynısından olsun işte.
Şöyle ay şu yeşillere hastayım ben.
Onu da sizden aldılar. Olur, bakalım buradan. Abla be.
Çocuğa bak.
Benim buzdolabının
Neredesin? Orada mı çocuk?
Şöyle bir göze, gezeyim. Burada burada <laughs> burada.
Bırak da buzdolabının aynısının markasını söylesene. Çocuğunu ver.
Şimdi ben bugün babam var. Size aldıklarımı göstereyim. Ben şunu aldım. Ocağım bu. Fırınım bu. Bir de ne almıştım? Ha. Davlumbazım da bu.
Bunları seçtik. Şöyle beyazı da göstereyim size. Beyazı böyle tam beyaz gibi değil. Yani şu an beyaz gibi görünüyor ışıkta ama bildiğiniz böyle kırık beyaz gibi duruyor. Ee, o yüzden bir emin olamadım. Hatta Esin de dedi ki abla zaten fırınlı ocak, bak burada daha şey yakından bakınca e, fırınlı ocak alıyorsun. Bunu dedi elektrikli al dedi. Şunda emin olamadım. Elektrikli ocak için çok iyi diyorlar. Ama ben hiç kullanmadım. Hep tüplü ocak kullandığım için e, onu da emin olamadım. O yüzden şunu seçtik. Neredeydi? Heh. Şunu seçtim. Güzel bence ya. Ben sevdim. İçime sindi. Fırınım da bu. Şöyle. Aynen bu şekilde. Ondan sonra dediğim gibi davlumbazım da bu. Şöyle üç kademeli. Zaten temizliği falan da kolaymış. Ee, böyle işte. Şimdi bir de bugün çaydanlık alacağım. Çaydanlığımız bozuldu. Ama ne alsam bilmiyorum. Çaydanlıklarım pek içime sinmedi gibi geldi. Bilmiyorum ya. Böyle bir sanki bana şık gelmedi gibi ama artık bunların birini alacağım. Şöyle göstereyim içini. Bayağı büyükmüş haznesi falan. Güzel. Şöyle renkleri var. Şunlar da kahve makineleri. Bunlardan birini eklettireceğim. Bakalım artık. Bizimkinler içeride. Şimdi Esin bir tane şey seçti. Ee, fırın. Yok fırın değil.
Gizoş benim dolabımı gösterebilirsin.
Bulaşık makinesi seçti. Onu göstereyim.
Bulaşık makinesi de buzdolabı.
O üç sepetli olanı değil mi?
Ne aldınız?
He?
Ne aldınız?
Esin bir tek buzdolabıyla e, bulaşık makinesi aldı şimdilik. Şunu beğendik. Ortak fikrimiz. Ee, şöyle.
Dijital olan. Dur bir dakika, ben de Murat'a göstereceğim.
İçi bu.
Murat çekil.
Dur.
Bu dolabımız.
Heh. Şöyle. Dur Esin ben boydan bir alayım, kapat. Çok da boya alamıyorum işte. Şu şekilde artık. Şu gri olanı seçtik. Beyaz olanı beğendik ama e, beyaz olan zamanla sararıyor diye. Bir de bunlarda şimdi on yıl garanti varmış. O yüzden on yıl garantili olanları aldık.
kırk iki bin lira kızlar. Toplamda.
İkisi mi? Bir bulaşık makinesi bir buzdolabı mı?
Hı hı. Ne yapayım anne, yirmi sekiz bin lira bu.
Bir bulaşık makinesi, bir buzdolabı.
Ama
Aynen.
İyi bir
Baba sen
internette de öyle diyor.
şey değilmiş.
çocukları bırakma da.
Aman aman anne çok yüksek.
Bir de e, şey seçtik. Bulaşık makinesi de şunu seçtik. Bunu da ben istedim. Dedim ki yani Esin dört programlı alacaktı.
Ama dört programlılarda şu sepet yokmuş. Şimdi size göstereyim. Şu kaşık çatal bu yokmuş. Ee, bu çok yer kaplıyor. Yani şey olarak mesela şimdi buraya koyuyoruz ya kaşık çatalı. Buraya bir tencere bir şey koyulur yani. Ondan sonra sadece benim gözüme çok küçük geldi iç hacim olarak. Ee, şey dediler. Hani mağaza çok büyük olduğu için öyle görünüyormuş. Şöyle programlarını da göstereyim. Bebek ayarı bile var yani. Her şeyi var. Bu güzel. Yani almışken dedim ki hani şey yapma. Bak şimdi mesela bizimki böyle. Bak buraya bir tencere koyulur yani. O rahatlığı var. Öyle olunca geldim annem, benimki durmuyor. Bunu seçtik işte, şu griyi seçtik. Bakalım daha neler alacağız bilmiyorum. Evet. <laughs> O kadar işleri yaptık yaptık. Kaç gündür kamerayı açamadım. Şimdi gidiyoruz nereye? Esin biz nereye gidiyoruz? Bekle bakayım. Neresi orası ne? Otel mi? Restoran mı ne? Künefeci miymiş? Ha. Künefeciye gidiyormuşuz. Ben otelde çalış, otel sanıyordum. Esin'in görümcesi çalışıyor orada. Katmer yapıyorlar. Şu an saat kaç? Dokuz buçuk, ona geliyor. Ee, biz de işi kapattık bugün erkenden. Biraz gezemedik. Şimdi gezeceğiz bakalım Allah'ın izniyle. Ee, bekleyin beni de be. Gidiyorlar anam, durmuyorlar ki. Deniz evde uyuyor. İşte biz de bir katmer yer döneriz Allah'ın izniyle. Yarın da altıya kadar evdeyim zaten. Yarın full time temizlik var bana. Of. Ee, inşallah bitirebilirim ama sanmıyorum bir günde bitireyim. Çok temizlik var. Herhalde yardımcı da alacağım gibi görünüyor. Önce bir kabasını toplayayım da. Ee, çünkü yetişemiyorum. Bizimkinler önde gidiyorlar. Bak burası da böyle başka bir takı çarşısı gibi yani ahşap. İyi akşamlar. Ee, bunlar ahşap kulübeler böyle işte. Her şey var burada ama. Daha çok yemek tarzı falan var. Şöyle göstereyim. Bizimkinler de önde gidiyorlar. Şimdi oraya gidince ben tekrar açarım kamerayı size. Şöyle ufak bir çektim.
Sıranın bebeği de
Bebeğimi de.
Bebeğin adı ne?
Em, bebek.
Bebek mi? Bir ismi yok mu Ayşe, Fatma, Hayriye?
Hayır, bu Haydi.
Haydi bu Haydi.
Haydi.
Ha. Ay.
Da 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 da.
<laughs> Geldik şimdi biz. Şöyle göstereyim bak. Güzel bir yer.
Çok güzel bir yer.
Gerçekten güzel bir yermiş. Beğendim. Şöyle bu tarafta da şelale falan varmış ama bunlar yazın açılıyormuş. Ee, e tabi bir sezon sonu. Yani şey düşünün.
Biz niye yazın gelmemişiz buraya, ne güzel waffle varmış.
Anne waffle hala var tatlım.
Yine var.
<laughs>
Herkesin elinde gezdiriyorlardı ama ben buradan yapıldığını bilmiyorum. Oradaki şeylerden sanıyordum.
Külahta mı öyle?
İşte böyle fıstık gibi bir kız getiriyor.
Çekme kızım, sevmiyor.
Allah çekerim.
Allah. <laughs>
Ama sen de hep kameranın açısına giriyorsun.
Ben de su istiyorum.
<laughs> Tamam, bu videodan milyon dolar kaldırınca sana vereceğim hepsini.
Ay abla.
<laughs> Milyon dolar kaldıramayacağım. <laughs>
Bu benim.
Ay, ay. Tamam, bu bizim süt koyacağız bunlara. Şöyle ee, şöyle bir şey geldi önden.
Emin adaya verdi. Aynen.
İçinde şöyle çerezler var. Sonra süt var. Esin'cim sütlerimizi doldurur musun?
Bana süt koymayın.
Ama bu tatlının yanında süt içilir.
Ama bu tatlının yanında süt hafifletiyor. Annem sevmiyor. Ben içerim ama ben seviyorum. Sen seviyor musun süt kızım? Bekle, tatlıyla içeceğiz, tamam mı?
İki tane.
Hadi.
Evet.
Hadi anne, buna da koy.
Annen önce fıstıkları bir elesin kızım içinden. Dur şimdi servis başlayınca tekrar çekerim.
Artık tamam. Tamam Emine abi.
Of.
Teşekkür ederiz canım.
Bu atom mu?
Ne bu atom.
Biraz daha son.
Şimdi bu buranın özel katmeriymiş ama resmen pizza gibi.
Tamam son. Ellerinize sağlık çocuğum.
Biz daha önce bir yerde bir katmer yedik, hamurdu.
Bir de dondurma alalım.
Ee, Şeydoş dedi ki abla siz bizim katmeri yemeden katmer deme, yedim demeyin. Gerçekten bu da neydi? Atom muydu?
Atom.
Bu da atommuş. Şimdi bakacağız bakalım. En son katmer videosundan sonra tekrar bir türlü kamerayı açamadım. Orada kapatacaktım aslında. Sonra yine kapatamadım. Bu arada sesi bile gidik. Biz yine grip olduk. <laughs> Bu sene bizim gripimiz hiç bitmeyecek. Ee, ama demeyeyim öyle de yani bitsin de kurtulalım. Neyse. Sonra ben e, Deniz o iki günde hiçbir şey yemedi. Böyle iştahsızdı. Bir sürü şey yaptım, yemedi. En son artık e, sizin deyiminizle mantı çorbası, bizim yöresel çorbamız kulak çorbası. Deniz onu çok seviyordu. Hemen onu yapacağım diye hatta domatesini bile koymayı unutmuşum. Sonradan piştikten sonra aklıma geldi. Hemen onu yaptım. Size kısaca bir onu çektim. Ee, ondan sonra tekrar devam edeceğiz.
Şöyle şu an içinde sadece salça, soğan ve su var. Kaynatıyorum. Deniz bugün hiçbir şey yemedi, böyle canı hiçbir şey istemedi. Poğaça yaptım yemedi. Patates salatası yaptım yemedi. Ondan sonra bir tek mamayla duruyor. O yüzden bu çorbayı çok seviyor. Şimdi bunu deniyorum, bakalım bunu deneyecek mi? Şimdi şöyle mantılarını da attım. Tabii benim yaptığım mantılardan olmadığı için bunlar normal hazır mantı ama bunu da çok seviyoruz. Bu da el yapımına yakın. Acilde böyle arada kaldığımızda hemen marketten alıyor eşim. Bu da öyle. Kaynasın, iyice pişsin. Deniz şimdi uyuyor. Uyandığında sıcak sıcak yesin. Bazen böyle oluyor zamanla. Bugün iştahsız günlerinden de o yüzden. Şimdi ben buna bir de bir kimyon, karabiber atacağım. En sonda kaynadıktan sonra e, nane üzerine serpeceğim. Çorbamız bu kadar. Zaten kaynamaya başladı. Şimdi hemen on dakikada olur. Kış gelsin de bir de mantı yapayım yine. Bayağı bir özledik kızımla kendi mantımızı. Bakalım artık yavaş yavaş. Ee, bu arada size bir sürü video çektim. Hepsini birleştirdim ama aralarda konuşma yapamadım. Şimdi bunu da kapatayım. Evet, yine bir deniz ve kedi. <laughs> Bu video tamamen Deniz'in kedilerle imtihanı şeklinde. Bu kedi kaçmıyor. Ama ileri gidiyor, beni sinir ediyor. Evet, Deniz'in çorbasını da çektik. Ee, en son size bir güzel kediyle, kediyle deniz, e, denizi de çektikten sonra e, burada veda edelim. Gerçekten bu e, vlogu kapatmak bana çok zor oldu. Çünkü böyle bölüm bölüm çektim. Birleştirmek çok zor oldu. Nasıl yapsam acaba, hiç yayınlamasam mı diye düşündüm. Ama çok da güzel görüntüler olduğu için de kıyamadım. E, aklıma böyle geldi. Ara ara konuşayım. E, hem de size bir şey olsun istedim. Böyle hmm, değişiklik olsun istedim. Böyle bir video tarzında da hiç çekmemiştim. E, şimdi bunu inşallah bitireceğim, kaydedeceğim. E, şu anda saat kaç? Dur bakayım. Anne saat kaç? Göremiyorum.
altı elli yedi. Ben bunu bitirdim, yayınladım diyene kadar saat dokuz on olur ama olsun. Bugün izleyemeyenler de yarın izlesinler artık. Çok teşekkür ederim. Hepinizin yüreğine sağlık. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.